Eğer bu hakiki ilimse gerçeği bulursun. Gerçeğin kendisi de İslam'dır. İslam bu demek, gerçek demek. Ondan dolayı keşke bir adam isterse ben Hristiyanım desin. Yeter ki gerçeği arasın. Yeter ki hakiki ilim yapsın. Sonunda geldiği yer zaten İslam'dır. Onun için biz bunlara gelin gerçeği beraber arayalım diyoruz. Gelin gerçeği beraber arayalım. Bak dün konuşan Schulze bu teoloji tahsil etmiş, asıl mesleği papaz olan bir insan. Onun buraya siz sivil elbise giyip geldiğine bakmayın. Onun için insaflı konuşuyor. Bir manevi terbiye görmüş. Ne diyor? Diyor anlamalıyız. Biz bugüne kadar budur. Haksızlık yaptık. Anlayıp önce aramızda diyor lazım diyor. Söylüyor. Her diyalogla başlar. Böyle pek bakalım. Her ilmi diyor. Söylüyor. Ya şu meseleyi araştıralım. Nereye gidiyor bakalım. İşte Batı'da Müslümanlığın tanıtılması için en verimli yol bu yoldur. Biz istiyoruz ki nasıl NASA alimleri Kur'an-ı Kerim'i incelemeye başladılar, Avrupa'da da bu ceryan başlasın. Nereden başlayacak ceryan? Profesörlerden başlayacak. Bunların en büyük kimse ondan konuşmasın. Gel buraya arkadaş. Hadi bakalım seninle beraber bakalım bu gerçek nereye gidiyor dediğimiz zaman mutlaka onun gideceği yer sonunda Müslümanlıktır, İslam'dır. Şimdi konumuza dönüyorum. Konumuz ne? Bugün bütün insanlık düzenin ızdırabını çekiyor. Düzen çok mühim şey. Onun için konumuz çok mühim. Devletlerin düzeni tanzim edilmeden saadet bulması mümkün değildir. Mesela şimdi burada Almanya'daki bizim işçi kardeşlerimiz. Ailen Türkiye'de getiremiyorsun. Sana ikinci sınıf muamele yapıyor. Oturumunu uzatmıyor. Daha az para veriyor. Kestiği emeklilik haklarını gününde ödemiyor. Seni eziyor. Sen bu dertlerden kurtulmak istiyorsun. Senin bu dertlerden kurtulman için Almanya'daki devlet düzeninin adil bir düzen haline gelmesi lazım. Bunlar adil bir düzen haline gelmeden sen hakkını alamazsın. Hepsi sonunda buradaki devlet düzeninin adil bir düzen olmasına gelip bağlanır. Nasıl adil düzen olacak? Buradaki ilim adamlarına bu gerçekleri duyuracağız. Onlar da gidecek kendi politikacılarının yakasına yapışacak. Hata ediyorsunuz, yapmayın, yanlıştır haliniz, gelin bu işi düzeltelim diyecek. İnsanlığın saadete ulaşmasının temel yolu budur.
Aynı şekilde Türkiye'de, bugün şimdi şu saatte Türkiye'de birçok gecekondudaki fakir insanlar hasta anasına ilaç alamadığı için gözyaşı döküyor. Niye ilaç alamıyor bu insan? Neden Türkiye'de 5 milyon insan kahvelerde oturuyor? Neden Türkiye'de bir insan 300 lira verip bir ekmek aldığı zaman bu ekmeğin içerisinde 100 lira faiz ödüyor, 100 lira vergi ödüyor? Neden kimse Türkiye'de geçinemiyor? Çünkü Türkiye'de öyle bir düzen kurulmuş, köle düzeni, devlet düzeni, o Türkiye'deki 60 milyon insanı eziyor. Ne olacak? Türkiye'de herkese bu gerçekleri duyuracağız, bu düzeni düzelteceğiz, adil bir düzen yapacağız. 60 milyon insan saadet bulacak ve aynı şekilde bu örnek düzen başka ülkelere de örnek olacağı için oralara da saadet gelmesine vesile olacak. Ne anlatmak istiyorum? Şu konuştuğumuz düzen meselesi var ya, her derdin sonunda gidip bağlandığı bir temel meseledir. Eğer insan yeryüzünde huzur istiyorsa, rahatlık istiyorsa, hürriyet istiyorsa devlet düzenini düzeltecek. Adil bir düzen kuracak. Bunun çaresi yok. Bak Berlin'de Milli Gazete'nin temsilcisi Nevzat Bey kardeşimiz şu paketi getirdi. Bugünkü konferansın bir hatırası olarak hepinize bu paketi göstereyim. Ne bu paket? Berlin taşları. Bu taşları sembolü işte kendi vatandaşlarına hürriyet vermeyen, kendi vatandaşlarına vermeyen, kendi vatandaşlarına huzur vermeyen bir komünist rejimin sembolü bu. Şimdi bu taşları böylece kırdılar. Neden? Hürriyet istiyorlar, ekmek istiyorlar ve huzur istiyorlar. Nasıl bulacaklar bu hürriyeti, bu ekmeği, bu huzuru? Bu kapitalist nizamda da bunun gibi 40 tane görünmeyen utanç duvarı var. Onun için burada, yani burada şimdi insan hakları bakımından neden senin kilisenin çanının sesi çıkıyor da Müslümanlar ezan okumuyor? Hesap bakayım. Sen niye şehir istediğin gibi kilise yapmışsın da bir Müslüman aynı şekilde camini yapamıyor? Sende de utanç duvarları var. Batıya geçmekle bu insanlar huzur bulacak, ne bulacak, ne de Saadet ve hürriyet bulacak. Bak bunun ilacı nedir? Bunun ilacı işte budur. Özet olarak. Bu ne bu? Bunu demin gördünüz, geldi geçti. Bu işte adil bir devlet düzeninin sembolü. Bu bir saadet elması, saadet elması. Bak elmasa benziyor. Kurtuluş burada. Neye dayanarak bunu söylüyorsunuz? Bak bütün samimiyetimle ifade edeyim. Şu NASA'daki adamlar gidip Kur'an-ı Kerim'de nasıl kainatın yaratılışına ait bütün izahları buluyorlarsa, insanların hürriyet, ekmek ve huzura kavuşmasının bütün ilaçları da işte o Kur'an-ı Kerim. Ama insan bilmiyor. Onu bir tarafa bırakmış. Kendi kendine bu saadeti bulacağım diyor. Sonunda kafasını bu duvarlara çarpıyor. Hadise budur. Hadise budur. İşte bu hakkı bırakıp batıl yolda koşanların sonu. Kafalar bu kayaya çarpar. Başka çaresi yoktur. Bundan dolayıdır ki insanlar en azından bu batılı profesörlere hitap ediyorum ve diyorum ki yahu siz ilim adam mısınız? Ne diyor bir dinle bakalım kardeş. Bu Müslümanlıktır diye hemen bırakıp kaçarsan sen kafan sonunda bu duvara çarpar. Ne diyor bakalım bir dinle. Ondan sonra ver. İşte artık insanlık bu gerçekleri dinlemeye, konuşmaya, kendilerine huzur, ekmek ve getirecek olan bulmaya mecburdur. Onun için bak, bu Almanyalar çıktı. Bir mazeret olduğu için buraya gelemedi. Frankfurt'ta belediye reisliğini kazandılar ve ilk yaptıkları iş multikultur dairesi diye bir daire kurdular. Yani artık biz yalnız Hristiyanlık, Roma kültürüyle çalışmayacağız. Yani ne olacak? Dünyada başka kültürlerde ne diyor bunları da dinleyeceğiz diye uyanmaya başladılar. Bunlar inşallah insanlık için hayırlı adımlardır. Muhterem kardeşlerim, bakın size ben kısaca düzen, nizam, yeryüzünde hak ve adalete dayanan nizamı kurmak neden her meselenin temelidir? Bu konunun ehemmiyeti nedir? İşte bunu açıklamak için bu kısa açıklamayı yaptım. Şimdi insanlık görüyorsunuz ki yeni bir düzen arıyor. Ancak Halimiz nicedir? İnsanlara huzur, saadet ve ekmek verecek düzen yerine bugün görüyorsunuz, Siyonizm ve emperyalizm dünyaya hakim olmuş. Siyonizm ve emperyalizmin temeli nedir? Siyonizm diyor ki Cenab-ı Hakk'ın asıl kulları biziz. Tevrat'ı elleriyle değiştirmişler. Diğer insanlar bize köle olacak. Dünyaya hakim olacağız. Herkes bizim için çalışacak. Böyle bir zihniyet var yeryüzünde. Bunlar yeryüzünün bütün güçlerini ellerine geçirmişler. Dünyanın parası bunların elinde. Fabrikalar bunların elinde. Gazeteler bunların elinde, televizyonlar bunların elinde, birçok ülkelerin idaresi bunların elinde. İnsanlık bunun için inip inip inliyor. Halbuki insanlar köle olacak değil. İnsanlar hür olacak. İnsanlar huzur içinde olacak. Bu dünya hayatını Cenab-ı Hak